Arkadaşlar bugün sizlerle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle evet eğitici yapacağız. Yani şimdi kanalımız mesela nasıl artar? Yani bu kanal nasıl büyür? Anladınız mı? Nasıl büyür? Ben hangi programları indirmeliyiz? Öncelikle net ve sesini duyuracak ve hiç donmayacak ve hiç video kesilmeyecek uygulama var. Hemen Play Store'a girin. Google Play. Şu aramaya tıklayın. Sonra AZScreenRecorder. Ya şunu yazacaksınız bakın. Fırça var mı? Şunu yazacaksınız. Bak şunu yazmayın. Şunu yazmasanız da olur. Sadece bu özellikleri zaten şunu. Şurayı sil. Şunu yazın. AZScreenRecorder. Şöyle blok çıkması lazım. Ve ben hep ondan çektim. Mesela deneyelim. Bazılarını deneyelim. Giriyorum aslında. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle telefonun temiz kalması için ne yapmanızı söyleyeceğim. Yani bu nasıl korunur, nasıl virüs bulaşmaz, nasıl? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'de kütüphane modunu oynuyoruz. 32 abone olmuşuz. Hepiniz 32 abone keşke. Neyse. Çözünürlüğü bayağı iyi. Buradan ayarlayabilirsiniz. İstersen şu fırçayı aktif ya da şunu aktif edebilirsiniz. Bu AZScreenRecorder olması güzel. Ve mikrofonunuzun güzel olmasını tavsiye ederim. Ben ne zaman çekersem arkadaşlar sabah çekerseniz çok iyi izlenir. Ve hangi videolar çok izlenir? Arkadaşlar şu anda zaten PUBG videoları çok arttı. Bayağı arttı. Anladınız mı? Bayağı PUBG videoları bayağı çok arttı. Anladınız mı? PUBG videoları arttığı için bakın onu çekerseniz çok izlenirsiniz bayağı. PUBG videoları. 12 saat önce 245 bin 308 bin. Bir de PUBG Mobile rapleri çok izleniyor. 8 milyon izlenmiş.
Hangi mod izleyin derseniz kütüphaneyi tavsiye ederiz. Adam 2 milyon izlenmiş yok. Hayır, Call of Duty de izleniyor. Ama şimdi Call of Duty'lere bak şimdi. En çok izlenmene bakacaksın. Bakın Call of Duty. 100 milyon artı izlenme var. PUBG'de de aynı indirme var. Ama PUBG sevenler çok. Little sevenler az. Ya da Roblox'lar çok izleniyor. Ve yapmanız gereken de bir abonesi iyi olması. Ve arkadaşlar PUBG işte yeni gördüğün uygulama isterseniz canlı yayın çekebilirsiniz live ya YouTube ya da Facebook'tan çekebilirsiniz. Canlı yayını kaydedersiniz. İstediğinizi koyarsınız. Sonra bir de takipçiler nasıl, ne, kim haber oluyor görmek için, kim izliyor görmek için hemen YouTube O diye yazıyorsun. YT diye yazılıyor. YouTube'da ben YT diyorum ben. Ya bu Demirhan Okan benim <laughs> bu benim uğurlu aslında adım Demir Arman'dı. Ben bunu niye yaptım biliyor musunuz? Çünkü benim PUBG'de ismim aynısı bakın. Ya boş ver. Onu çok oynadım. 10 saat oynadım. İşte kaldık aynen. PUBG videoları çok izleniyor işte. Bir de kanalla ilgili mesela bir şey yaptınız ki onu çekin beyler. Bir şey yapacaksınız da kaçırmayın yani, çekin ve kanalınıza bakacaksınız. Eğer ben bir şey video yaptım, çok abone geldi, 1000 abone geldi. Sonra yine aynısını gerisine döndüm, abone alçaldı. O yüzden abone arttıysa mesela ben PUBG video çekiyordum. Arttıydı 32. Şimdi PUBG video sık gelmediği için düştü. <laughs> Kaç dakikaymış o? 7'ymiş. Neyse bay bay.